Babam
Önce sana söylemek istedim.
dün gözümün içine baktı, bir şey diyemedim. Dilim varmadı. Ona ben söylemek istiyorum.
Sen bilirsin.
Salak, ağlama.
Sen ağlıyorsun diye ağlıyorum.
Ben ağlarım, sen ağlama.
Niye? Ben insan değil miyim?
Ben sen ağlayınca daha çok ağlıyorum.
Az önce de ağlıyordun.
Ne olacak şimdi?
Hayatta en sevdiğim insan diğer en sevdiğim insanın babasıymış. Üzülemeyeceğim vallahi.
E niye ağlıyorsun o zaman?
Sen ağladığın için ağlıyorum az.
Onca zaman bilmeden yaşadım.
Bilsen ne olacaktı? Yine ben yanında olacaktım. Ayrıca yeğenim olduğun için durumlar da eşit olmayacaktı. Kızacaktım sana.
Ya ne yeğeni be?
Amcanım ben senin, amcan.
Ağlama.
Sen...
Haber mi var Süha?
Yok. Telefon sürekli kapalı. Ulaşamıyorum.
Adresi?
Var.
E ben atlayıp gidiveren bari ver.
Faryalı. Asım duydu mu?
Yok kelebeği yolladım, alacak gelecek onu. Kendi yiyecek Aslı. Geldiler, kapatıyorum.
Faryalı. Biliyorsun sen. Takatim kalmadı. Öğrendin mi?
Al gel Aslı'yı.
Öğrenmişsin belli ki.
Yeni bir şey değil öğrendiğim.
O ne demek?
Sensin bu kızın babası Asım. Ne öğreneceğim de bu değişecek. Kim gelecek de bunu değiştirecek? Bu yaştan sonra kim gelecek de senin yaptığın babalıktan fazlasını yapacak? Babalık kaç yaşına kadar? Kaç yaşında gömdün ananı?
25.
Babanı.
Ondan 2 yıl sonra.
Gördün mü bak. Analık babalık çocuklukta. Olan olmuş, biten bitmiş. Geçmiş olsun. Allah sana nasip etmiş. Aslı'yı sen büyüttün. Cefasını sefasını sen sürdün. Mürüvvetini görmek de senin hakkın.
Aslım öğrendi öğreneli yanıyor bulmak için anasını babasını.
Merak edecek. Yapacak bir şey yok. Ama kalbinden seni çıkarıp da onu koyabilecek mi sanıyorsun? Sensin. Asım. Aslı'nın babası sensin.
Gözünü seven Faryalı. Elini ayağını öper. Bana anlat, ne biliyorsun? Kimmiş bu kaçaklar Faryalı? Suha tuttu anası bildiğim kadını getirdi. Ondan konuştunuz. Ne öğrendiniz?
Öğrendik, öğrendik. Her bir şey öğrendik. Anası da babası da haberdar değilmiş Aslı'dan. Şanslısın. Asım. Evladını bilmeden bir ömür geçirmek de varmış.
Aslım'la konuştun mu? Öğrendiysen ben söyleyiverem ona.
Buradayım ben. Anlat babana.
Gitme. Sen de burada kal.
Bulmuş he kızım Faryalı. Bulmuş ananı babanı.
Baba. O annemin baktığı adamlar Süha abiyle Faryalı abiymiş.
Nasıl kızım?
Benim babam, yani aradığım babam Faryalı abiymiş.
Sen babayı mı tanıyorsun?
Hayır baba, işte Faryalı abi.
Kim?
Babam Faryalı.
Ne diyorsun sen? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Baba.
Sen benimle oyun mu oynadın? Niye yaptınız bunu? Ne istediniz bizden? Yavrumdan ne istiyorsunuz? Vardı bir yavrumuz. İnsan sormaz mı nerede diye?
Demediler bize kaptan. Haberimiz yoktu.
Hadi iç şunu da.
Ne olacak şimdi? Buraya mı taşınacağım?
Olur mu öyle şey? Ben sana söylemedim mi? Seni asla bırakmam demedim mi? Sen olmasaydın ben de olmazdım. Beni orada bıraksaydın, almasaydın, bunca sene kahrımı çekmeseydin. Ne olur düşünme böyle şeyler.
Bırakmam seni. Sen de beni bırakma.
Babam benim.
Canım kızım.
Hadi iç biraz da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.